Hırslı bir kadın, iyi bir mühendis ve yönetici olmayı çok istiyor. Ama yönetici olarak seçilmiyor belli nedenlerle. Ve kendisine karşı da çok acımasız, yani kendini çok eleştiriyor ve başarının sırrı olarak da bunu görüyor.
Hı hı. Hımm.
Birçoğumuz da böyle sanabiliyoruz zaman zaman.
Evet, acımasızca kendimizi eleştirip şey yanlarımızı kapatmak, eksik yanlarımızı.
Yani evet, evet, işte ben kendime çok acımasızımdır. Bununla övünen insanlar çoktur.
Hı hı.
Sonra kız ona diyor ki, çok üzgün görüyor kızı, 9 yaşındaki kız ona şey diyor. Anne diyor, üzülme. Müdür olmasan da ben seni çok seviyorum.
Ya. Ya, işte bakın.
Yani aslında biz çok başarılı olmasak da, güzel olmasak da, akıllı olmasak da, yanlış yapsak da sevilmeye layık varlıklarız.
Hı hı.
Ama sevilmek için hep bir koşul olduğunu düşünüyoruz.
Acaba Evet.
Yani nazik davranılmak, saygı duyulmak, işte iyi bir aşk bulmak, bunlar için sanki bizim hep başarılı olmamız, iyi olmamız gerekiyor gibi bir mesaj veriliyor sürekli medyada ya da toplumda.
Hı hı. Hissedebiliyoruz.
Oysa o zaman şöyle düşünün, yaşlılar, engelliler, dezavantajlı gruptaki insanlar sevilmemeli mi?
Hayır, tabii ki. Çok doğru.
Değil mi?
Öyle bir çıkarım var gibi gözüküyor ama evet.
Yani kesinlikle bu çok ağır bir çıkarım.
Evet.
Bunun inadına bir kavramdan bugün bahsedeceğiz. Öz şefkat bunun çok tersi.
Hı hı.
Yani izleyicilerimiz de çok büyük başarılar elde etmek zorunda değiller.
Hı hı.
Hayatın içinde olmak, bütün iyi kötü yanlarımızla, insani özelliklerimizle aslında bütün bu özelliklerimiz sevilmeye layık olmamız için yeterli.